Merhaba arkadaşlar, evdeki çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Migros Market'te, Migros Market'e çok güzel çiçekler gelmiş. Yılbaşı çiçeği de var arkadaşlar. Şöyle yılbaşı yaklaşıyorken yılbaşı çiçeği almak istiyorum diyen arkadaşlarımız kaçırmayın. Karanfiller, kalonşolar, harika güzel çiçekler satışta. Kokulu karanfiller altmış dokuz doksan beş, kalonşolar kırk dört doksan beş. Kokulu karanfillerimiz renk renk çok güzel bence, kaçırmayın. Her rengi var, pembesi, beyazı. Çok güzel. Bakın arkadaşlar, sarısı çok hoş. Yine orada sarı ve lila gibi renkte olanı var. Harika. Bence burada en güzel olan çiçek karanfil kokulu diyebilirim sizlere. Yılbaşı çiçekleri var tomurcukta. Yılbaşı çiçeklerinden almak isteyenler Migros Market'e gitsinler. yetmiş T L fiyatı. Çok güzel. Şu an çok fazla rengi yok ama zaman içerisinde farklı farklı renkleri de gelebilir. Elinizde ve gördüğünüz renklerden almaya başlayın bence yılbaşı çiçekleri seven arkadaşlar. Bence yazın sıcağı ve kışın soğuğa dayanıklı olan bir çiçek, kaçırmayın. Yine şöyle salon sarmaşıkları var. yüz yirmi dokuz doksan beş fiyatı salon sarmaşığının. Salonum var. Şöyle ferah bir çiçek istiyorum, sarmaşık olsun diyorsanız alın arkadaşlar. Kaçırmayın. Bakın şöyle çok fazla yok ama bence güzeller çiçekler. Kalonşolar yine renk renk çeşit çeşit almak isterseniz Migros Market'e uğrayın. Bakın hepsi çiçekli ve sürekli çiçek açan bir çiçektir kalonşo. Tepesinden kırın, sürekli çiçek açacaktır. seksen dokuz doksan beşe de hovartiyalar var. Böyle birkaç çeşidi var. Çok fazla yok. Bu farklı bir market. Benim her zamanki gittiğim marketten değil. Hatta bu Erzurum'da çekilmiş olan bir video arkadaşlar. Genelde Antalya'dan çekiyordum. Bu da Erzurum Migros Market'ten sizlere çekilmiş olan bir video. İyi seyirler dilerim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videoma like atmayı, kanalıma abone olup aramıza katılmayı unutmazsanız sevinirim. Görüşmek üzere.